Merhaba arkadaşlar. Bugün Stitch açılımı yapıyoruz. Hayatımda ilk defa video çekilişi yapıyorum. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Zile basmayı da unutmayın. Şimdi Stitch açacağız. Bir de labubu aldım. Labubu var yeni. Şimdi kapı böyle. Bir de bu renkler var. Şimdi sarı var. Ondan sonra pembe var, mor var. Koyu mavi var, yeşil var, turuncu var. Bir de açık mavi var. Şimdi bu kutuyu açacağız arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Şöyle paketi böyle. Kutuyu da şöyle koyayım. Oo, yeşil çıktı arkadaşlar. Bakın yeşil. Bu arada bir tane fark var arkadaşlar. Bakın gözleri kalpli. Ama bunun gözlerine bakın. Yıldızlı. Biri büyük sarı, biri küçük pembe. Şimdi bunu yapacağız. Bize üzerinde bir pizza var. Kulakları da bayağı büyük arkadaşlar. Şöyle mavimsi. Şimdi <laughs> arkadaşlar burada tutma yeri var. Arabaya asabiliyorsunuz böyle. İşte böyle bir oyuncak arkadaşlar. Böyle bir şey. Şimdi bu oyuncağı koyuyorum. Şimdi Labubu'ya geçeceğiz. Onu sürpriz olarak koydum. Ben bunu açmıştım. Size sürpriz olarak göstereceğim. Şimdi bakalım, bize böyle bir şey çıkmıştı. Çok heyecanlanmıştık. Çünkü bu, bundan birkaç tane var. Bir de çok güzel turuncu, turuncu beyaz sarının karışımısı. Bunu da aynı zamanda arabalara takabiliyorsunuz. Böyle açılıyor arkadaşlar. Bunu böyle bastırıyorsunuz, takıyorsunuz. Şimdi bunları koydum. Ha, ha bir de bir şey söyleyeceğim. Benim bir tane kardeşim var. Adı da Zeynep. Bir de kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Gel Zeynep. Bakın bu da benim kardeşim. Adı Zeynep. Ha bu arada benim adım da Ali. Kanalımızın adı Ali ile Zeynep. Ayşe. Şimdi ikimiz
Evet, tabii ki de arkadaşlar. Ama biz
oynuyoruz. Şimdi Zeynep biraz konuşma yapsın. Çok heyecanlı.
<laughs> Hadi koya koya arkadaşlar. Size bir kardeşim. Koya koya. Sen de yaptın.
Ay.
Arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bugün dövüş kavgası yaşıyoruz.
Hadi, hadi, hadi.
Bay bay.